Başladılar mı?
Başladılar. Bu tarafa doğru döndüler. Kovana doğru döndüler.
Bak bak. Hareket, hareket ediyor.
Ay. Kovada mıydı acaba anne? Kovayı alınca döndüler.
Yok yok bak.
Evet.
Kova bu taraftayken kovaya doğru geliyorlardı.
Hı hı.
Geriye kaçırdı. O değil, değil o. Hoca şey yaptılar, yürüdüler. Oradan baksana hoca.
Vallahi ya, şunun güzelliğine bak.
Hoca şu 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 şu. Bak bak.
Hani ya?
Gidiyor ya işte ya.
E bak, aa.
Küçük işte onlar, küçük arı değil şey. Şurada ondan o zaman. Bak.
E senin yaptığına göre diyorum.
Hı. Arı görüyor musun bak?
Ay inanmıyorum.
Şuraya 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 bak bak bak.
Vallahi Gökü biraz daha bu taraftan gel, bu taraftan gel. Dikine al anneciğim.
Yapıyorlar abi.
Dikine al anneciğim. Ha ha işte oldu. Allah Allah.
Gördün mü? Sanki bir askermiş gibi.
Asker gibi gidiyorlar ya Rabbi.
Talimat.
Talimatı aldılar bak.
İşte talimatı nasıl alıyorlarsa hayret bir şey.
Talimat Şimdi boşaltırlar beş dakika sonra.
Yok görülmüyor aslanım.
Hiç öldüremediniz mi?
Yok ya. Yani öldürsek de dışamıyor öyle şey değil.
Kendisi güzel.
Şurada bir tane uzun gibi var ya. Tam Ekrem amcanın önün, önünde böyle orada ölü mü?
Değil mi?
Göktuğ hepsi aynı yavrum. Biraz farklı olacak. Bir de şey anayı saklıyorlarmış hoca.
Ya tabii etrafını hemen sarıyorlar. Görüyor musun? Top,
Allah Allah.
topak olduğu yerlerde arıyoruz ya.
Kımır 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 şuna bak ya Rabbi.